İzâ kâne yevmül kıyâme, kıyamet gününde, evet, cennette, evet, mahşerde de olabilir. Mahşerde de olabilir. Evet, yakraullahul Kur'an. Allah Kur'an'ı, kendi kelamını okur. Kendi kelamı. Evet, sessiz, harfsiz. Çünkü ses ve harfle ben okurum. Allah insanlara benzemez. Leyse kemislihi şey, mahlukata benzemez. Sessiz, harfsiz, bu bildiğimiz şeylerle değil. Onunla olmaz. Sessiz, harfsiz, bütün yaratıklarına Allah kendi kelamını duyurur, duyurur. Bunu ancak orada anlayabileceğiz. Duyabilecek kapasitede olursak Allah bunu nasip etsin inşallah. فَكَأَنَّهُمْ لَمْ يَسْمَعُوهُ. Sanki Kur'an'ı o kadar okumuş, dinlemiş ama adam bizzat Allah okuyunca onu hiç duymadılar. فَيَحْفَظُهُ الْمُؤْمِنُونَ. Müminler onu hiç ezberlemediler sanki. İhlas, bir sürü sure, hafızlar hepsini ezberlemiş ama sanki böyle hiç duymadı, hiç ezberlemedi. Evet. Ve yensâhul münâfikûne. Evet, münafıklar, kafirler ise bunu duyamazlar, e, unuturlar, unuturlar, içlerinde küfür gizlediği için, kabul etmedikleri için. E, bu mahşerde, mahşerde olabilir. Çünkü münafıklar, kafirler cennete girmeyecek. Münafıklar derkil esfeli minen nar, cehennemin en dibinde olacaklar. İçi kafir, dışı Müslüman gözüküyor ama içi kafir, inanmıyor. Münafık bu demek, gerçek münafık bu demek. Kafir zaten inanmıyor, onun için cennete giremeyecekler. Öyleyse bu mahşerde olacak demektir. Kur'an okuma işi Allah'ın mahşerde olacak demektir. Ee, e, ama başka şeyler de var. Cennette ehli cennet üzerine Allah Zülcelal Hazretleri yedhulûne alel cebbar külle yevmin merrateyni, iki defa cebbar olan Allah'ın huzuruna girerler. Yakru aleyhimul Kur'an. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ı onlara okur. Evet.
Her bir kişi vakat celese kullu mri'in minhum meclisehu'llezî huve meclisuhu ala menabirid dür vel yakut ve zümürrüt ve zeheb vel fidda bil amal. Ee, her bir cennetlik bu Kur'an-ı Kerim'i okuduğu sırada e, muazzam kürsüler üzerinde, minberler üzerinde yakuttan, inciden, zümrütten, altından, gümüşten e, ve la tukirru a'yunuhum kattu kema tukirru zalike, öyle dinlerler, öyle mest olurlar, öyle zevk, heyecan duyarlar ki Allah'ın bu Kur'an okumasından daha öyle hiç gözleri e, ruşen olmadı, öyle hiç bahtiyarlığa ermediler sanki. Ve lem yesma'u şey'en azama minhu, bundan daha muazzam bir şey sanki hiç işitmediler. Ve la ahsene minhu, bundan daha güzelini işitmediler. Sümme yansarifune ila rihalihim, sonra evlerine, köşklerine dönerler cennette. Evet. Ve kurut ayunihim, evet, eşlerine, cennetteki eşlerine dönerler. Naimin ila misliha minel, evet, kaddi ve tevfik beynehuma hâzâ, evet. Bak eşler derler ki ne oldu sana? O kadar güzelleşmişsin ki. Evet, o kadar Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ı dinledikten sonra eşlerin yanına dönünce o kadar güzelleşmiş görürler eşleri. Böyle bir nimetler var. Şimdi burada cennette diyor. Şimdi okuduğumuz hadise göre münafıklar bunu unutamaz, orada duyamaz. Öyleyse mahşerde olacak. Halbuki burada okuduğumuz hadiste cennette olacak. Ee, bu iki hadis var. Evet, bu iki hadis var. Ee, şöyle olabilir. Ee, iki yerde de olabilir. Hadis-i şerif ikisi de birbirine çelişmez. Yani iki yerde de, mahşerde de olabilir bu. Bunu ancak müminler, güzel insanlar duyabilir. Cennette de zaten her zaman bu olacak. Allah'ın bir lütfu olacak onlara şeklinde yorumlar yapıyorlar. Evet. Yorumlar yapıyorlar. Bunu duyabilmek için, bunları duyabilmek için cenneti kazanmak lazım. Gözünü, dilini, kulağını haramdan tutmak lazım. Bu mükafata ermek için Hazreti Ebu Hureyre'den başka destekleyen hadislerle beraber Deylemi nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. İzâ kâne ahadukum fişşemsi, sizden biriniz ey müminler güneştesiniz. Güneşin gölgesindesiniz. Bir rivayette gölgede, bir rivayette güneşte. Fakalasa anhu zillu ve sara ba'duhu fizzilli ve ba'dun fi'ş-şems.
Güneşin gölgesi, güneşte ağaç gölgesinde veya duvar gölgesinde, ev gölgesinde oturdunuz. Güneşin sıcaklığından korunuyordunuz. Ama güneş durmadan dünya döndüğü için güneşin durumu da değişiyor. Gölge üzerinizden gitti. Diyor ki yarınız, yarınız vücudunuzun yarısı güneşte kaldı, yarısı gölgede kaldı. Öyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Fakalasa anhu zillu ve sara ba'duhu fi zilli ve ba'du fi şems. Yarısı vücudunuzun, bedeninizin yarısı gölgede kaldı. Güneşin hareketinden, dünyanın hareketinden dolayı. Yarısı da gölgede kaldıysa fel yakum, o adam kalksın. Evet. O durumda oturmasın. Oturmasın. Peygamberimiz bize bunu teşvik ediyor, tavsiye ediyor. Mecburi değil. Mecburi olanlar başka. Burada mendup. Böyle yaparsanız iyidir. Yol gösteriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü bir adamın vücudunun, bedenin yarısı gölgede, yarısı güneşte olursa bedene zararlıdır. Zararlıdır. Mizacı bozulur. Yarısını güneş yakıyor, yarısı yakmıyor, serin. Siz ona metabolizma mı diyorsunuz? Ne diyorsanız işte mizacı bozulur. Peygamberimiz müminlere sevdiğinden, acıdığından bundan hastalık olur. Şimdi onun adına stres mi diyorlar? Çaresini bulamayınca stresten diyorlar. Birçok şeyleri ona <laughs> bağlıyorlar. İnsanın sağlığına zararlıdır bu. Ya toptan güneşte dur, vücut ona göre tedbir alır. Ya toptan gölgede dur, vücut ona göre tedbir alır. Onun için yarısı sıcakta, yarısı gölgede olmasın, olmasın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizi uyarıyor. Tabii şimdi burada şu da var. Siz birisine gittiniz mesela çağırmaya, adam gölgede oturuyor. Siz de onu çağırmak vardınız, selam verdiniz. Söylediniz, söylerken vücudunuz yarısı gölgede, yarısı güneşte. Yok, bu kadar değil. Devamlı olanı söylüyor diyor. Hadiste kastedilen yarısı devamlı gölgede, yarısı devamlı güneşte olacak şekilde olan zararlıdır. Öyle kısa süre, muvakkatan geçici bir süre yok, olmaz. O zaten bedene o kadar etkili olmaz. Devamlı bu şekilde yarı gölgede, yarı güneşte olursadır Peygamberimizin burada kastedilen şeyi. Onun için Otururken dikkat edin. Hep yarınız güneşte, hep yarınız bir yarınız da gölgede olmasın. Peygamberin sünnetine aykırıdır ve zararları vardır diyor. Ebu Davud, Tirmizi, Beyhaki, Ebu Hureyre'den hasen hadis olarak nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. İzâ kâne ahadukum alâ vudu'in feekele ta'amen felâ yetevadda. Sizden biriniz abdestliyken yemek yerse abdesti bozulur mu, bozulmaz mı? Evet, bu tartışma var. Böyle adamlar da var. Hatta et yersen bozulur, pişmiş yemek yersen bozulur diyen kimseler var. Şimdi ona cevap veriyor hadis-i şerif. Sizden biriniz ey ümmeti Muhammed abdestliyken yemek yerse felâ yetevadda. Evet, abdest almasın. İmam Sevri, İmam Evza'i, Ebu Hanife, Malik, İmam Eşşafi'i, Leys bin Sa'd, İshak bin Rahuye, Ebu Sevr e, bu görüştedirler. Yemek yendiği zaman eğer dişin kanamamışsa, abdest bozacak bir hareket olmamışsa yemek yemek şeyi bozmaz. Abdesti bozmaz. İşte Peygamberimiz Efendimiz bu hadisi delil almışlar. Evet, ama başka bir hadis daha var. Tavattau mimma gayyeratin nar. Ateşin değiştirdiği şeylerden dolayı abdest alın. Öyle de hadis var. Bu da Ayşe anamızın içtihadıdır. Ateşte pişirilen bir şey yedin mi bu hadise binaen abdestinizi değiştirin, alın diyor. Ebu Hureyre de, Enes İbni Malik de, Hasan-ı Basri de, Ömer İbni Abdülaziz de bu içtihatladır. Şimdi bizler doğrudan doğruya Kur'an-ı Azimüşşan'dan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden hüküm çıkarabilecek adamlar değiliz. Doğrudan doğru Kur'an'dan ve hadisten hüküm çıkarabilecek olanlara müçtehit denir. Mutlak müçtehit. Onların içtihatlarına ilave, onlardan hangisi doğru eğri, bu da bir ashab-ı tercih diyorlar ona. O da bir içtihat şey, şeysi vardır. Biz onlardan olamadığımıza göre, e bak böyle, böyle rivayetler var görüyorsunuz. Bir öyle diyor hadis-i şerif, bir böyle diyor. Hangisi ne maksatla söylenmiş, hangisi önce söylenmiş, hükmü kaldırılmış mı kaldırılmamış mı? Bilenler, Ne anlamı, hangi maksatla söylendiğini bilenler o konuda konuşacak. Buna da biz müçtehit diyoruz. Biz öyle olmadığı için, öyle olmadığımız için o adamlardan bir müçtehidine tabi, müçtehide tabi olacağız. Zaten Kur'an-ı Kerim'de فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, dini meselelerde bilmediğiniz şeyleri ehli zikir alimlere, yani bilene, bildiğini yaşayan, inanan kimselere sorun diye Allah'ın emri var. E biz doğrudan doğru Kur'an'dan hüküm çıkaramadığımız için hadisten işte İmam-ı Azam diyoruz, İmam Şafii diyoruz, İmam Malik diyoruz, İmam Ahmed diyoruz. Bunlar aslında dört kişi değil, yirmi dokuz kişilermiş mutlak müçtehit. Onlar zamanında etrafında böyle dinleyenleri olmuş, cemaatleri olmuş. Ama irtihal ettikten sonra kaybolmuş gitmişler. Ama bu dört büyük imamın mezhebi Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli İslam aleminde kalmış, halen devam ediyor. Yoksa yirmi dokuz tane e, mutlak müçtehit varmış. E, onların devrinde işte onları saydık size. Onlar işte bu ayet ve hadisleri bakacak. E, senin gibi bir tane hadis okumuyor, okuyor. O sahada peygamber ne kadar hadis söylemişse hepsini süzgeçten geçiriyor. E, ne maksatla söylendiğini erken, çünkü on sene evvel söylemiş peygamberimiz, Müslümanların seviyesi o gün o zaman öyleymiş. Sonra kaldırmış. Kabir ziyareti böyledir. Kabir ziyareti yapmayacaksınız diyor. Ziyaret yasak diyor peygamberimiz. Çünkü adamlar anasına atasına tapıyor müşrikler, biliyorsunuz. Dava orada. Allah bir deyin, deyin dediği zaman yıllardır atamın, dedemin, nenemin dini üzereyim ben, onlara tapıyor. Müşrikler bu. Böyle bir ortamı unutturabilmek için kabir ziyareti yasak demiş Peygamberimiz. Sonra Medine-i Münevvere gelip iman kökleşince, Müslümanlar dini bilgiler tam alınca Ela fezuruha, dikkat, kabirleri ziyaret edin. Fe inna tuzekkirul ahire. Çünkü kabir ziyareti ahireti hatırlatır. Biz de böyle olacağız, kara toprağa gireceğiz, üstümüzde çürüyeceğiz, otlar bitecek. Aa, diye kendinize getirir. Bakın evvelki söylediğini daha sonra kaldırmış. Kur'an-ı Kerim'de de var. Evvelce içki yasağı yok. Evet, evvelce içki yasağı yok. Ona hiç Allah bir deyin, putları bırakın. Hep ayetler öyle Mekke'de. Ama Medine-i Münevvere'de içki haram diyor. Beş, beş, beş kademede içkiyi haram kılmış. Eski serbest bırakma kaldırmış. Ayet tarafından da böyle var. Yani bugünkü e, günümüzde uygulanan dünya hukuklarında da var.
Yeni kanun eski kanunu yürürlükten kaldırıyor. Bu da insanların gelişmesine gayet uygun. İslam da kıyamete kadar insanın ihtiyaçlarına cevap vereceğine göre, evet, Peygamberimizin Müslümanı ilk ilan ettiği günkü mü insanlar şimdi farklı tabii. Ona göre Medine'de farklı hükümler söylemiş. Ama en son ayet ne? El yevme ekmeltu lekum dinekum. Dininiz mükemmel, eksiği kalmadı. Bundan sonra değişme yok diyor. Genel prensipler Kur'an vaz etmiş. O genel prensipleri olaylara kim uygulayacak yine? İşte bu müçtehitler. Mutlak müçtehit dediğimiz imamlar. Bunların sözlerini açıklayan müçtehitler. Evet, böylece devam edecek kıyamete kadar. Evet, şimdi e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada okuduğumuz e, şeyde efendim yemek yediğiniz zaman abdest almayın. Ama gene söyledik ki ateşin değiştirdiği, ateşte pişmiş bir yemek yediniz mi alın. Böyle hadis varmış. Bunu ne maksatla söyledi? Bunu işte o mutlak müçtehitler biliyorlar. Ee, gene Semura, Cabir bin Semura'dan e, Müslim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem su ile atavattu min luhumil ganem, koyun eti yediğimiz zaman abdestimizi yenileyelim mi ya Resulallah? Kale in şi'te fatavatta ve in şi'te felâ tatavatta. İstersen al evladım, istersen alma. Peygamberimizin cevabı bu. Kale atavattu min luhumil ibil. Evet. Deve eti yesem ya Resulallah, alayım mı abdest? Kale naam. Tavatta min luhumul ibil. Evet, deve etinden dolayı abdest alırsın diyor. Deve eti farklı, sütü de farklı. Hep yağ, mübarek sütü, hep yağ. <laughs> Farklı, yağı fazla. Evet, böyle hadisler var. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den deve etinden dolayı abdest alınır mı diye soruldu. فَاَمَرَ bihi. Bu nedenle deve eti yenmek sebebiyle abdest alın diye emretti. Ee, Ahmed İbni Hanbel deve eti yediğin zaman diyor abdest almak mecburidir diyor. Ahmed İbni Hanbel, Hanbeli mezhebi öyle söylüyor. Evet. Şimdi bunu bildiğimiz bizde niyet ederek yüz, işte namaz kılacağım diye yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Buna vudu diyorlar. Aynı zamanda bu el yıkamayı da gelebilir.
Evet, abdest suyuna da vadu derler. Vudu abdest alma, vadu abdest suyu. Yakın birbirine. Bazıları diyorlar ki deve etinden abdest alalım mı? Dediler, orada abdest alma değil, yıkama manasınadır. Yorum yapıyor şimdi. Müçtehit öyle yorum yapıyor. Evet diyor Efendimiz, deve eti yediniz mi eli yıkayın, mazmaza yapın. Çünkü yağı çoktur. Yağı çoktur. Yapışkandır. Çıkmaz kolay kolay. Deve eti böyledir. Sütü de böyledir. Onun için elinizi yıkayın. Yıkama anlamınadır bu. Abdest öyle yorum yapıyorlar. Bazıları yok diyorlar. Abdest almaktır. Böyle içtihatta bulunmuşlar. Ee, yemek yemeden evvel elimizin yıkanması Peygamberimizin e, hiç vazgeçmediği sünnetlerindendir. Sünnet-i müekkededir. Yemekten sonra elin yıkanması da sünnet-i müekkededir. Elin yağlıyken e, uyumamak, uyumamayı, e, yemek yedikten sonra mutlaka yıkanmayı Peygamberimiz emretmiş ve yağlıyken uyumayı, uyumayı yasaklamış, gecelemeyi yasaklamış. Elinde, ağzında yağ varken ne olur? Ne olur? O yağ şeysi için böce börtü gelir gece. O yağın kokusuna gelir, seni zehirler, sokar. Sen kaşınırken hemen iğnesini batırır. Ondan sonra öldürür veya hadi hastane hastane dolaşırsın. Efendim o yağın kokusuna, o ağzındaki bulaşık, elindeki bulaşıklar sebebiyle hep bunları Müslümanları acıdığından, şefkatinden dolayı e, elini yıkamadan yağlıyken gecelemeyi yakset, ya, yasaklamıştır. Böce börtü gelir, akrep gelir vesaire. Evet. Şimdi e, emretmek buna bakaraktan Ahmed İbn Hanbel mecburi diyor. Ama Ebu Davud Nesai'nindeki şey de e, kâne âhirul emreyn min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terkul vudu mimma messetin naru. Evet. Kimisi de diyor ki bu e, Ebu Davud Nesai'deki hadisle e, işte e, deve eti yerseniz e, deve eti yerseniz, elinizi ateşte pişmiş bir şey yerseniz abdest alınız emri terk edilmiştir, mensuhtur. Yürürlükten kaldırılmıştır. Kimisi yürürlükten kaldırma yoktur diyorlar. Ona göre yürüyorlar. Böyle içtihat farkları var. İçtihat farkları var. Ee, Ateşin, ateşte pişirilmiş yemeklerden dolayı abdestin alınmayacağı geneldir. Evet, deve etinden dolayı abdest alması gerektiği haberi özel bir haberdir. Özel bir haberdir. Onun için arada çelişki yoktur filan diye de yorumlar yapılmış. Ela in en yekune lebenul ibli illa en yekune lebenul ibli iza şeribtimuhu ela. Evet, deve sütünü deve sütünü eğer içtiğiniz zaman fetamazmazu bil ma'i, suyla mazmaza yapınız. Evet. Nasıl olacak diyeceksiniz tabii. E biz de mesela Peygamberimiz zeytinyağıyla saçınızı yağlayın diyor. Bizim Türkiye'de zeytinyağı yağlasan her tarafı batar. Ha. Arabistan'a gittik. altmış dokuzda ilk defa hacca gittiğimizde Allah sıcağı, gölgede hiç güneş görmemiş. Beyaz mermerin üzerine yatamıyorsun. Yakıyor vücudunu. Gölgede güneşe zaten çıkamıyorsun <laughs> öğleyin. Kim bilir kaç derece. Gölgede nereden kaptıysa o sıcaklığı mermerin üstüne yatamıyorsun, yakıyor yahu. Kabe'nin kenarındaki o revakların altında. Ha dedim ben. Yağı yağlarsan, yağlamazsan eğer vücudun yara eder güneş. Yapmaz mı? Yakar değil mi? Çatlar, bozulur. Yağlayın. Yağlayın ki güneş zarar vermesin. Yağ, yağ, yalıtkan işte denize gidenlere kremleri var. Ha onun o zaman kremler nerede bulsun? Fabrika yok o zaman. Yağlayın. Ha, demek ki bu dedim ben. Bu zeytinyağını yağlayınca, bu güneşe çıkınca da yağın çoktan hükmü kayboluyor. Suyla yıkayınca hiç eser kalmıyor yağdan. O sıcakta Efendimiz bunu söylemiş. Görüyorsun yani. Yağ hiç suyla yıkadım uçup gidiyor. Çünkü o güneş onun ayrı, senin burada olduğu gibi yapışkanlığı falan bırakmıyor yani. Hiçbir şey eşyası kalmıyor. Ee, yapışkanlığı kalmıyor. Suyu yıkayınca uçup gidiyor. Yerinde bu hadisleri görünce anlıyorsunuz. Anlıyorsunuz. Evet. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten e, suyla yıkayın. Sabun nerede? Hani sabunla yıkayın. Sabun nerede bulsun? Çöldeki adam Sabun nerede bulsun? Sabun fabrikası mı var orada? Sabun bilinmiyor ki. Aa, bunları böyle yerinde görürsen anlıyorsun. Ne biçim söz ya bu? Suyla zeytinyağı çıkar mı ya? E sen güneşte dur da bir yetmiş derecelik sıcakta. Çıkar mı çıkmaz mı anlarsın oradan. Biz gördük, tatbik ettik. Anladık, gördük. Hiçbir tane eser kalmıyor suyla yıkayınca. Güneş onun şeysini alıyor. Ama Türkiye'de tabii bulutlu havada e, tamam aklın ermez buna. Onun için Peygamberimiz e, deve eti yediğiniz zaman diyor fatamazmazu bilmez suyla e, ağzınıza su alın, gargara yapın. E, çıkarmaz ki. Çıkarıyor arkadaş. <laughs> Git gör o sıcakta o yağın şeysi kalmıyor güneş. Suyla şey ettiniz mi o azıcık kalanı da su alıp götürüyor. Evet. Tabarani, Diyal Makdisi Ebu Umame el-Bahili'den nakletmiş. Sonra biliyorsunuz zeytin şifalı bir şey. Zeytinyağı şifalı bir şey. Ee, Kur'an-ı Kerim'de önemli maddelere Allah yemin ediyor. Ve tini ve zeytuni. İncir de güzel bir şey. Zeytin de güzel bir şey. Yağı da güzel bir şey. Şifalı. Ama herkese mi canım? Herkese olur mu? Yağ yemeyen adamlar var. <laughs> Grubu ayrı. Ama genelde zeytin şifalı bir şey. Şimdi dünya tıbbı da diyor ki zeytin yiyen, zeytinyağı yiyen Akdeniz ülkelerde kanser nadir diyor. Çok az oluyor. Başka yerler çok. E, Peygamber boşuna mı söylüyor? Evet. Efendimizin sözlerine mutlaka bir hakikat payı var. Senin kafan ermediği zaman bir bilene soracaksın. Yani ne biçim yağ falan demeyeceksin. Hani burada deve eti yiyince suyla mazmaza edin. Zaten o sıcakta dedik ya yağın çoğu gidiyor. Suyla da azıcık halloluyor iş. Evet, böyle yerinde görünce insan daha çabuk anlıyorsun meseleyi. Onu ben söylemek istiyorum. Söylemek istiyorum. Bazen aklı, aklı ermeyenlere e, bu bilgileri vermek istedim. Evet, şimdi yemekten evvel mutlaka el yıkamanın sünneti Mekke'de olduğunu, hiç bırakmadığını, yemekten sonra da hiç Efendimizin e, yıkamadan elini etmediğini e, yine hatırlatmış olalım. E, daha evvel de söyledim, yine yeri geldiği için yine hatırlatalım. Mukavkis Peygamberimize hediyeler göndermiş. Doktor da var içinde. Hepsini kabul etmiş. Doktora demiş sen memleketine dön. Orada insanlara hizmet et. Niye demiş beni gönderiyorsun? Demiş biz acıkmadan sofraya oturmayız. Elimizi yıkamadan yemeyiz. Doymadan kalkarız. Öyle tıka basa yemeyiz.
Yedikten sonra da elimizi yıkarız. Kolay kolay hasta olmayız biz. Sen git demiş, işine bak. Ne kadar güzel. Bugün bütün doktorlar şeyde az ye, karışık yeme, dikkat et, temizliğine dikkat et. Aynı şeyle söylemiyorlar mı? Güzel Peygamberimiz tıp fakültesine gitmedi. Ama bu Allah'tan okuduğu için her şeyi biliyor. bin dört yüz sene evvel bunlar söylemiş. Sen de bunları riayet edersen, az yesen, karışık yemezsen, tam tıka basa doymadan kalkarsan mide hastalığı çekmezsin. Başka şeyler çıkmazsın. Doktorun dediği de bu. Karışık yeme diyor. Az ye diyor, <laughs> sık ye diyor. Onları söylemiş.